İkinci Akabe biatı. Resulullah Efendimize peygamberlik vazifesi tebliğ edileli 13 sene olmuştu. Mekkeli müşriklerin Müslümanlara zulmü son haddine varmış ve dayanılmaz bir hal almıştı. Medine'de ise Es'ad bin Zürare ile Mus'ab bin Umeyr'in hizmetleri sayesinde Evs ve Hazreçliler Müslümanlara kucak açacak, onları bağırlarına basıp uğrunda her fedakârlığı yapacak aşk ve şevkin içindeydiler. Resulullah Efendimizin de bir an önce Medine'yi teşriflerini arzuluyorlar, onun uğrunda mallarını ve canlarını esirgemeyeceklerine dair söz veriyorlardı. Hac mevsimi gelmişti. Mus'ab bin Umeyr ile beraber Medineli 73 erkek ve 2 kadın Müslüman Mekke'ye geldiler. Haçtan sonra hepsi yine Akabe'de Peygamberimizle buluştular. Es'ad bin Zürare ve 12 temsilci kabileleri adına Peygamberimizin Medine'ye hicret etmelerini rica ve teklif ettiler. Resulullah Efendimiz onlara Kur'an-ı Kerim'den bazı ayet-i kerimeleri okuduktan sonra kendi canlarını, çoluk ve çocuklarını nasıl koruyup gözetirlerse onu da öyle koruyacaklarını temin etmek üzere onlardan kesin söz istedi. Henüz Müslüman olmayan Resulullah Efendimizin amcası Hazreti Abbas da orada bulunuyordu. Biat için gelen bu topluluğa şöyle hitap etti: Ey Medineliler! Bu kardeşimin oğludur. İnsanlar içinde en çok sevdiğim de odur. Eğer onu tasdik edip Allah'tan getirdiklerine de inanıyor ve beraberinizde alıp götürmek istiyorsanız, beni tatmin edecek sağlam bir söz vermeniz lazımdır. Bildiğiniz gibi Muhammed aleyhisselam bizdendir. Biz onu ona inanmayan kimselerden koruduk. O bizim aramızda izzet ve şerefiyle korunmuş olarak yaşamaktadır. O bütün bunlara rağmen herkesten yüz çevirmiş, size katılıp sizinle beraber gitmeye karar vermiştir. Eğer siz bütün Arap kabileleri birleşip üzerinize hücum ettiğinde onlara karşı koyacak kadar savaş gücüne sahipseniz bu işe girişiniz. Bu hususu da aranızda iyice görüşüp konuşunuz. Sonradan ayrılığa düşmeyiniz. Verdiğiniz sözde durup onu düşmanlarından koruyabilecek misiniz? Bunu layıkıyla yapabilirseniz ne âlâ. Yok, Mekke'den çıktıktan sonra onu yalnız bırakacaksanız şimdiden vazgeçiniz ki yurdunda şerefiyle korunmuş olarak yaşasın. Hazreti Abbas'ın bu konuşmasına Medineli Müslümanlar üzüldüler. Sanki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizi memleketlerine götürdüklerinde onu müşriklere karşı koruyamayacak, sıkışınca terk edeceklermiş gibi bir sözle karşılaşmışlardı.
Medineli sahabilerden Esad bin Zürare Hazretleri Peygamber Efendimize dönerek: Ya Resulallah, izin verirseniz birkaç sözüm vardır. Onu hazretinize arz edeyim dedi. Fahri Kainat Efendimiz izin verince Hazreti Esad, anam babam sana feda olsun ya Resulallah. Her davetin yumuşak veya sert bir yolu, usulü vardır. Şimdi siz bizi öyle bir şeye davet ediyorsunuz ki onu insanların kabul etmesi gayet zordur. Zira insanların öteden beri tapına geldikleri putları bırakıp İslam'ı kabul etmesi çok güçtür. Buna rağmen biz İslam'ı bütün kalbimizle kabul ettik. Bir de müşrik olan akrabalarımızla alakayı kesmeyi emrettiniz. İhlas ile onu da kabul ettik. Bilirsiniz ki bunu da kabul çok zordur. Amcalarının bile düşman kesilip muhafaza etmediği yüksek zatınıza kucak açıp bu şerefli vazifeyi üzerimize vacip ve lazım bildik. Hepimiz bu sözlerimizde mutabıkız. Dilimizle ne söylüyorsak kalbimizle onu tasdik ediyoruz. Kendi çoluk çocuğumuzu nasıl muhafaza ediyorsak mübarek vücudunuzu da kanımızın son damlasına kadar koruyacağımıza yemin ediyoruz. Eğer bu ahdimizi bozarsak Allahü Teala'ya verdiğimiz sözde durmayıp şakiler zümresine dahil olalım. Ya Resulallah, biz bu sözümüzde sadıkız. Allahü Teala muvaffak eylesin dedi. Sonra da ya Resulallah, bizden kendiniz için istediğiniz teminatı alıp şart koşabilirsiniz diye devam etti. Peygamber Efendimiz onları İslamiyete teşvik etti. Kur'an-ı Kerim okudu. Sonra buyurdu ki: Sizden Rabbim için olan şartım Allahü Teala'ya ibadet etmeniz ve hiçbir şeyi ona ortak koşmamanız. Kendim ve eshabım için olan şartım bizi barındırmanız, bana ve eshabıma yardımcı olmanız, kendinizi savunduğunuz, koruduğunuz şeylerden bizleri de korumanızdır. Bera bin Mağrur, seni hak din ve kitap ile peygamber gönderen Allahü Teala'ya andolsun ki çoluk çocuklarımızı savunup koruduğumuz gibi seni de koruyacağız. Bizimle biatlaş ya Resulallah dedi. Medineli Müslümanlardan Abbas bin Ubade, Peygamber Efendimizle yapılan anlaşmayı pekiştirmek için arkadaşlarına: Ey Hazreçliler! Muhammed aleyhisselam'ı niçin kabul ettiğinizi biliyor musunuz? Dedi. Onlar da evet cevabını verdiler. Bunun üzerine siz onu hem sulh hem de savaş zamanları için kabul edip ona tabi oluyorsunuz. Eğer mallarınıza bir zarar gelince, akraba ve yakınlarınız helak olunca peygamberimizi yalnız ve yardımsız bırakacaksanız bunu şimdiden yapınız. Vallahi eğer böyle bir şey yaparsanız dünyada ve ahirette helak olursunuz.
Eğer davet ettiği şeyde mallarınızın gitmesine ve yakın akrabalarınızın öldürülmesine rağmen ona vefa etmeyi aklınız kesiyorsa tutunuz. Vallahi bu dünyanız ve ahiretiniz için hayırlıdır deyince arkadaşları, biz peygamberimizden mallarımız ziyan olsa da yakınlarımız öldürülse de vazgeçmeyiz. Ondan hiçbir zaman ayrılmayız. Ölmek var, dönmek yok dediler. Sonra Peygamber Efendimize dönerek, Ya Resulallah, biz bu ahdimizi yerine getirirsek bize ne vardır diye sordular. Sevgili Peygamberimiz o zaman Allahü Teala'nın razı olması ve cennet var buyurdular. Bunlardan her biri kavminin temsilcileri, vekilleri olarak söz verdiler. İlk önce Hazreti Esad bin Zürare, ben Allahü Teala'ya ve onun Resulüne verdiğim sözü yerine getirmek, canımla ve malımla ona yardım hususundaki vaadimi gerçekleştirmek üzere biat ediyorum diyerek musafaha etti. Arkasından her biri bu şekilde biatı tamamlayıp Allahü Teala'nın ve Resulünün davetini kabul ettik, dinledik ve boyun eğdik diyerek memnuniyetlerini ve teslimiyetlerini arz ettiler. Böylece Resulullah'ın uğrunda canlarını ve mallarını çekinmeden ortaya koydular. Kadınlar ile biat sadece söz ile yapılmıştı. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allahü Teala'ya hiçbir şeyi ortak koşmamak, hırsızlık, iftira ve zina etmemek, çocuklarını öldürmemek, yalan söylememek, hayırlı işlere muhalefette bulunmamak hususlarında onlardan söz aldılar. Medinelilerin Peygamber Efendimize biat ettiği sırada Akabe tepesinden bir ses: "Ey Mina'da konaklayanlar! Peygamber ile Medineli Müslümanlar sizlerle savaşmak üzere anlaştılar" diye bağırdı. Peygamberimiz bu ses için bu Akabe'nin şeytanıdır dedikten sonra seslenene de ey Allahü Teala'nın düşmanı, senin de hakkından gelirim buyurdular. Biat eden Medinelilere de siz hemen konak yerlerinize dönün buyurdular. Abbas bin Ubade, Ya Resulallah, yemin ederim ki istediğin takdirde yarın sabah Mina'da bulunan kâfirlerin üzerine yürür, onların hepsini kılıçtan geçiririz dedi. Peygamber Efendimiz memnun oldular. Fakat bize henüz bu şekilde hareket etmemiz emrolunmadı. Şimdilik yerlerinize dönünüz buyurdular. İmam-ı Nesai'nin Abdullah İbni Abbas'tan rivayetine göre Ensardan Akabe biatında bulunanlar Rasulullah'ın yanına gelmekle muhacirlerden olmuşlardır.